Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Ee, bugün havayı güzel yakaladık dedik. Evden çıktık, geldik arkadaşlar. Bahçenin durumuna bakın. Ee, çok yoğun bir sis var. Neredeyse karşı kavaklar görünmeyecek şekle gelmişti. Şimdi yavaş yavaş dağılıyor ama bilmiyorum, güneş açtıkça dağılacak inşallah. Çok güzel bir hava var. Rüzgar sıfır. Ama e, işte her zaman burada bir olumsuzluklar oluyor. Çok yoğun bir sis oluyor. Birden böyle e, tarlaya kadar çöküyor. Az önce açılmıştı. Tam kümesi açtım. Kuşu bırakacaktım. Böyle bir yoğun bir sis çöktü. Hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah dağılırsa e, bugün beyaz yavruyu uçuracağız. Antrenman verdiğim bir tane ekeboz var. Onu uçuracağım. Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Herkese hayırlı sabahlar. Beyaz yavrumuzu uçuracağız arkadaşlar, abiler. Şimdiden iyi seyirler. Ee, rüzgar hafif, çok hafif aşağı esiyor. İnşallah kuşu etkilemez. Hadi bakalım. Aferin. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım yeni gelen abiler kardeşler için. Kuşumuz e, yaklaşık bir yirmi gündür uçmuyor. E, bozdumanlı perçemli erkeğimizden çıkan bir kuş. Annesi de burada. Annesi de burada. Dişi bozdumanlı. Saf bir beyaz değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. İki tane bozdumanlıdan çıkma bir kuş. Biraz sonra altına üç dört tane kuş açacağım. Ondan sonra çalışma yaparsa çekebildiğim kadarını sizlerle paylaşacağım. Ay maşallah arkadaşlar, rüzgar sürüklüyor görüyorsunuz. Daha bırakmadı taklayı. Aferin sana be. Arkadaşlar rüzgar sürüklese de çok güzel fişek tutuyor. Son taklaya kadar sesi hiç kısmıyor. Maşallah. İyi rüzgar var arkadaşlar. Yani bu rüzgar bile kuşu aşağıya basıyor. Bağda aferin sana.
Bakın arkadaşlar rüzgar nasıl sürüklüyor kuşu. Hayvan direniyor ama yapacak bir şey yok. Gene sürükledi rüzgar. Evet arkadaşlar en güzel oldu. üç dört tane de havada patladı bu rüzgardan dolayı. Rüzgar onu aşağıya bastığı için. Zaten altını da kalabalıklaştırmıştım inmesi için. Gördüğünüz gibi de arkadaşlar e, biraz tüy problemi var. Son aşamada boynunu tamamladığı zaman işi bitmiştir. Ama yine e, böyle iki güne bir, bir güne bir dinlendirip e, kuşu yormadan bu şekilde devam ediyorum. Şöyle diğer kuşlarımızı da açalım. Onlar da gelsin.
Bu bozlar e, ekeğe uçacaktı. Tekrardan görüyorsunuz. Bir tanesi de bu. İki erkek kardeş. Pembe mavi boncukların torunları. Bu kuşumuz da ekeğe uçacaktı. Kaplama bozkirlerden. Arkadaşlar, abiler, bir de e, dün bir tane kendini beğenmiş, geri zekalı, utanmaz, arlanmaz, ahlaksızın birisi yorum yapmış dünkü attığım videoya, kümesin içinde. E, miroları kuşlarla kırmışsın, kırılmış kuşları ben sevmem diye yorum yapmış arkadaşlar. E, ben de ona gereken cevabı verdim. Sen kimsin ki bizi seveceksin? Burada bir tane mirolarla kırılmış kuş yok kaldı ki kırıp oynatıyorsam ne mutlu bana. Kırıp oynatıyorsam ne mutlu bana. Kaplama bozkirleri mirolarla kırdığımı zannediyor gerizekalı beyinsiz. Böyle şeyleri arkadaşlar, abiler çok çabuk sinirleniyorum. Şimdi bu kaplama bozkirler sekiz yıldır elimizde. Ee, beni Facebook'tan takip edenler bilirler. Bunları hiç ayırmadım. Anne babayı hiç ayırmadım. Kaplama bozkirler kendi aralarında zaten güzel kuşlar. Bu miroları da babam seviyor diye. Faruk abi var, Oflas. Ona Diyarbakır'dan gelmiş. Babam da miro e, tutkusu başladı. Babam e, profesyonel kuşçu değil, sadece renkleri için seviyordu. Ondan da Mustafa Çıtak'a geçmişti. Mustafa sağ olsun bize bir çift bu kuşlardan verdi, onları türettik. Bunların miroları oyun kuşlarına hiç kırmadım bile. Kırsam bile sana ne? Gevşek, ancak öyle oradan yazarsın. İsmi bile belli değil. Şurada şu rüzgarda arkadaşlar bakın, beyaz tam zamanında indi. Şurada rüzgarda, fırtınada, güneşte e, kuş uçurup çekimler yapıp sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Gerizekalı beyinsiz bize yazdıklarına bak.
Ben e, arkadaşlar, abiler ki, e, kimsenin emeğine böyle saygısızlık asla. Çünkü ortada bir emek varsa o saygı gerektirir. Saygısızlık gerektirmez arkadaşlar, abiler. Bizi izliyorsan adam gibi izle. İzlemiyorsan öyle abuk subuk beyinsiz beyinsiz yorumlar yapma. Yapana da ağzımı bu saatten sonra çok kötü bozacağım arkadaşlar, abiler. Kanalın haricinde böyle gelip kendine beğenmişlikler yapıyorlar böyle. Havaya bir tane kuş bırakmazlar. Sanki havada on tane kuşlar uçuyor. Sanki dünyanın en iyi kuşları onlar, onlardaymış gibi muhabbet ediyorlar. O yüzden böyle şeylere çok çabuk sinirleniyorum. Ee, hatamız olduysa affola, kanaldaki abilerim, kardeşlerim için özür dilerim. Ee, kuşla alakalı yorumlar yapabilirsiniz. Bunlar kırma mı diyebilirsiniz. Kırdınız mı diyebilirsiniz. Kırmışsın, kırma kuşları ben beğenmem. Sen kimsin ki bizi beğeneceksin? Hayatında bu kuşlara ulaşabilir misin acaba? Arkadaşlar, abiler yanlış anlamayın. Bu mirolar da çok güzel oynayan kuşlar kendi. Bu kuşlar izlenip gelmiş oradan. Oynayan kuşlar. Bunlar kırılmamış saf kuşlar ama ben kırmıyorum. Sadece babam sevdiği için, bunlara bir ilgisi alakası olduğu için onları öyle tutuyoruz. Bu sene de onlara bakıcı olarak kullandık. Çoğaltmadım bile. Ben çok konuştum. Çok konuştuğum zaman da e, çok çabuk sinirleniyorum arkadaşlar, abiler. Bu arada arabamız rahatlamış. Taklada kalan bir Arap vardı. Kilo almaya da başlamış. Kuyruklarını aldığınız zaman bu tür kuşlar, zayıf kuşlar kilo alıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Özellikle genç kardeşlerimize söylemiş olalım. Arkadaşlar, abiler, bir tane kuşumuz vardı. Yine kumsallardan gelme. Boz. Çok güzel hareketler, işler yapıyordu. Yeni antrenman veriyordum ama kanadının altındaki dirseğinin oradaki küçük böyle tüyler var. Yani şöyle tüyler var yeni gelen. Onlardan bir tanesini patlatmış. O da kanama yaptı. Ee, kuşumuz çok güzeldi. Hacı Kumsal arkadaşım vermişti bu kuşu. Eke'ye antrenman veriyordum. Ama e, birkaç gün uçurmayacağım. O filizleri en azından tamamlasın. Bu filizleri e, tamamlamamasının sebebi bu kuşların kanatlara makaslı olduğu zaman, çektiğimiz zaman bu tüy dizimi kendi otomatik e, tam ayarladığı için o zaman ayarlayamıyor. O dizimleri ayarlayamıyor çektiğimiz, hızlandırdığımız zaman. Öyle bir sıkıntı oldu. İnşallah e, kanatlarında, borularında bir şey yok ama e, açtım orayı, yıkadım, baktım. Yeni gelen filizi patlatmış.
Evet arkadaşlar, abiler, şarjım çok azaldı. Telefon da ısındı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.